Bu sene inşallah nasip ederse ayın 18'inde tabii yine her zaman olduğu gibi B2B alanımız dediğimiz standlarımız var. Orada tabii firmalarımız özellikle müşterilerimizle ikili görüşmelerini yapacaklar. Karşı karşıya gelecekler. Akşamında da Allah nasip ederse sezon açılışı dediğimiz çok güzel bir defile yapıyoruz. Tabii bu sene bir şey yaptık. İlk defa 10 tane festivalde defileyi karma yapıyorduk. Kimsenin ismiyle anılmıyordu. Sadece Laleli olarak anılıyordu. Ama bu sene firmalarımızdan gelen talepler doğrultusunda 11 farklı firmamızın 11 farklı koleksiyonunu inşallah sergileyeceğiz. Güzel de bir defile olacak. Çok güzel olacak. Hepinizi şimdiden davet ediyorum. Hepinizi bekliyoruz. Öncelikle 11. Laleli Shopping Festivali hakikaten yaparken çok bir emek var, çok bir çaba var. 6-7 aydır bunu çalışıyoruz. Tabii özellikle yaparken de sezon açılışı diye organize ediyoruz. Ona göre konuşuyoruz. Ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. 18 Ağustos'ta Allah nasip ederse öncelikle sabahtan itibaren B2B alanlarımız olacak. Rusya coğrafyasından birçok ülke, Afrika'dan birçok ülke bunları organize ederek getirdik. Alım heyetlerimizi organize ettik. Alım heyetlerimizi sponsorlarımızla karşı karşıya getireceğiz. Hemen akşamında da Allah nasip ederse 10 saat 20 gibi sezon açılışı dediğimiz 11 farklı firmamızın koleksiyonlarını sergileyerek defilemizi yaparak o günü tamamlamış olacağız.